Değerli dostlar merhabalar. Bizlerin ekonomisini anlattığım EKONOMİBİZ kanalına hoş geldiniz. Borsa İstanbul kapanış değerlendirmesiyle karşınızdayım. Borsa İstanbul cephesinde güzel bir haftalık kapanış aldık. Haftalık kapanışımızı, gelecek haftayı, son süreçlerde yaşanan haber akışlarını beraber dillendirelim. Şöyle bir ne oldu ne bitti onları da anlatayım sizlere. Öte yandan da gelecek hafta nasıl bir piyasa bekliyoruz? Hisse senetleri cephesinde sizler için takip ettiklerim vardı. Ana tahtalarda Tüpraş olsun, Telekom, Petkim olsun. Petkim şöyle bir baktığım zaman o 18.30-18.60'lı serüvenlerden bayağı bir yükseldi. %11, %12 kadar üzerine ekledi. Güzel bir yükseliş yaptı. Tüpraş keza yine orada da 161-162'lere kadar temas sonrasında tekrar hareket bekliyorduk. Orada da güzel hareketlilikler var. Yine endeksin kendisinde de güzel hareketlilikler var. Haftalık kapanış itibariyle baktığımız zaman Bank of America o çok ortalarda yok. Gün içerisinde satıcılı seyrin içerisine hizmet ediyordu. Sonrasında birdenbire sattıklarının önemli bir kısmını geri alıp kayboldu. Endeks cephesinde 600 milyon liralık bir para girişi var. Ve yine benzer şekilde hisse senetlerinde elbette ayrışmalar olsa da genel hava ılıman ve pozitif olmaya devam etti. Bu şekilde bir haftalık kapanış aldık. Haftalık kapanışımızın önemlerinden bir tanesi de haftayı 271 dolar seviyesi üzerinde kapatmamız oldu. Dolar bazlı düşen trendinde geçildiğini gördük. Peki bu endeks artık yükseliş dönemine ve rally dönemine mi girdi? Yoksa belirli bir yükseliş randımanı oluşturulduktan sonra bu piyasada düşüşler görür müyüz? Açıkçası şurada 287 dolarla 297 dolar arasındaki banda kadar bu hareketin devam etmesini bekliyorum. Tabii ki böyle kalemle çizilmiş gibi yukarıya doğru aralıksız non-stop gidebilir mi? O da mümkün. Oldu mu daha önce? Oldu. Bakın daha önce oldu. Ama şöyle bir 271'e doğru bir test hareketi getirip daha sonrasında buradan güç alıp tekrar yukarı doğru da gidebilir. Sadece şunu söylemek isterim ki yine CHP ile alakalı kurultay davası süreci piyasalarımızda biraz gerginlik atmosferi yaratabilir. Oralarda risk almak istemeyen yatırımcılar olabilir. Çünkü bu sürecin nasıl sonuçlanacağını bilmiyoruz. En azından bildiğini iddia edenler de temennisini söylüyor. Veyahut da kulislerde şöyle duyduk böyle duyduk diye kendince yalandan sıkan haber akışları dışında çok bir şey göremezsiniz. Bu biraz daha sürprizli olacak. Ama o tarihlere kadarki serüvende Borsa İstanbul'un yeni Türk lirası bazlı rekor alanlara doğru gitmesini bekliyorum. Öte yandan tabii ki hani Türk lirası bazlı illüzyondan ziyade bir şey daha gösterelim. Bakın İmamoğlu hadiselerinde piyasa düştüğü zaman 297 dolardaydı. Bugün oraya kadar gittiği zaman Türk lirası bazlı 12 bin lira geliyor. Niye? Dolar kuru da orada değildi ki. Dolar kuru da bugün 41 liralarda. Vaziyet böyle olunca 287 dolarla 297 dolar arasındaki seyir bu kurultay sürecine kadar karşımıza gelebilir bir seyir olarak bulunmaktadır. Dikkatimi çeken hususlardan bir tanesi de yine Gerek Türkiye-Azerbaycan ilişkileri, gerek SOCAR'ın 8 milyar dolarlık, 7-8 milyar dolarlık ilave yatırım yapacağını, şöyle 7 milyar dolarmış pardon. 1 milyar dolar da ben ekledim. Öyle azımsanacak, yuvarlanacak rakamlar değil bunlar. 7 milyar dolarlık yatırım planlıyor SOCAR. Yine bugün Zengezur koridorunda yine Kars'tan Bakü'ye doğru o hattın temelleri atıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da açıklamaları vardı. Bunlar kıymetli gelişmeler. Şöyle bir dolar bazlı olarak bakın bankacılık endeksine şöyle bir bakalım. Evet, bu TL bazlı. Bakın şöyle oldu. Bu bankalar riskli alanlarda dolaşıyordu. Bankacılık sistemine ilişkin biraz riskler olduğunu anlattık. Daha sonrasında bu yatırım haberiyle beraber bankaları da aldılar. Şimdi bankacılık endeksi tekrar döndü dolaştı 1, 2, 3. kere aynı yere gelecek. 16.700 seviyesine. Eğer buraları aşarsa tekrar 17.600'e kadar gidebilir. Hani gelecek haftalarda bir de Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz kararı beklentileri oluşacak vesaire. Piyasalarda zaten faiz indirim bekliyoruz. Bugün global piyasaların böyle Jackson Hole'de Powell'ın mesajlarını takip ettiğini gördük ve global piyasalarda güzel fiyat hareketliliklerinde bulundular. Kritik desteklerden tepkiler verdiler. Altında, gümüşte bir miktar teknik toparlanma oldu. Altın biraz daha cılız kalıyor. O Rusya-Ukrayna gelişmelerinde ekstra bir pozitiflik olursa jeopolitik risklerin minimize olması ihtimaline nazaran biraz daha geriden geliyor. Ama ana resim itibariyle mesela bankalara bakıyorum 16.700 lira gelmiş. Tüpraş'ta güzel hareketlilikler var. Biraz hisse senetleri cephesine de bakalım. Mesela Tüpraş'a bakalım. Hani bu piyasa biraz daha devam edebilir mi soruları için ana tahtalara bakıyorum. Tüpraş, bakın anlattık size şurada. Artık böyle kötülük geride kalıyor. 165'lerin üzerinde hareket başlıyor. 171 ilk hedef, 182. hedef, 172 lira 70 kuruşla kapanışını yaptı. En yüksek 173 liraları görmüş. Genel ortalamalardan şöyle 180'lere kadar, bir önceki zirvesine kadar hızlıca uzaklaşabilir ya da şuralarda bakın 175 liralarda da bir ara direnç var. 175-180 arası burada önemli bir alan olacak. Şöyle biraz aralıksız hareketler yaptığı da olmuş bakın. Şuralarda olduğu gibi belki eski zirvesine çarpıp biraz durulmaya geçebilir. Mesela Tüpraş'ta böyle bir imaj vardı. Öte yandan yine Koç Holding'e de bakalım. Hani piyasanın lokomotiflerine bakmaya çalışıyorum. 186 lira 30 kuruşta kapanış yaptı Koç Holding. Şimdi 186 lira 20 kuruş üzerinde kapanış yapmasını istiyorduk. Kararsız bir mum bıraktı burada. 181 üzerinde ilk sinyalini verdi. Ortalamalardan destek aldı. Burada da 194 ve 198 bandına doğru hareketin devamı şu filamanın yukarı yönlü kırılımıyla beraber izlenebilir. Artık biz 181 lira üzerinde kaldıkça Koç Holding'de herhangi bir problem olduğunu söylemeyeceğiz. Bir problem yok. 198'lere kadar da devam edebilir bu hareketle beraber. Piyasamızsa dolar bazlı olarak o bahsettiğim 287 dolarla 297 dolar arasındaki bantta bana kalırsa duracaktır.
Onu da söyleyeyim. Yani oralara kadar ulaşmayı başarırsa duracaktır. 10.820 seviyesi artık Borsa İstanbul'da pivot, denge merkezi olarak işlev görecektir. 10.820 aşağısına piyasa sarkıyorsa açıkçası temiz ekranda piyasayı takip etmek daha sağlıklı olur. Sarkıyor mu? Hayır. Şu ana kadar takip ettiğimiz trendlerde bizi trendten atması gerekecek bir hareket gördük mü? Hayır. O halde devam diyoruz. Peki yine sizlerden gelen sorular üzerine Mavi'yi değerlendirdik. Mavi 43 lira 46 kuruşla kapanış yaptı. Mavi'yi de şöyle iki mumdur takip ediyorum işte 42 liralardan 43 lira 46 kuruşa kadar geldi. Böyle çok ahım şahım uçmadı kaçmadı ama %3-4 güzel bir para verdi. İlk direnç seviyesi şu 43 lira 36 kuruşlardaydı. 43-46 kapattı. Asıl direnç de 45'lerde. 45'ler üzerine doğru yerleşirse bakın şurada hani bu kadar da göstere göstere yaparlar mı bilmiyorum. Bakın derinlemesine bir çanak kup formasyonu oluyor. 45 lira üzerine doğru yerleşirse güzel deriz. Biraz daha hareketin önü açıldı deriz ama biraz daha oyalamaya devam edebilir. Hani hazır giyim tarafı çok harika sonuçlar vermiyor. Piyasada takip ettiğim şirketlerde, sektörlerde öyle bir imaj da var ne yazık ki. Evet, buna da baktık. Petkim'e bakalım. Bunları alın diye anlatmıyorum bu arada. Almak satmak size kalmış. Çünkü Petkim'i mesela şurada anlattık. 18.30'ları, 18.60'ları kırdığında daha da güçlenir dedik. 18.30'larda şurada 18'ler üzerinde 200 günlük fiyat hareketli ortalamasında bulunmaya başlayınca yine takibimizdeydi. 18.30'lardan beridir takriben takip ettiğimiz Petkim %13.71'lik bir getiri sunmuş. 20.16'lar üzerinde de bugün %3.27'lik hareket yaptı. Buralar kritik olacak. 21.62, 22.26. Buralara doğru hareket devam edebilir arkadaşlar. Güçlü bir hareket gelmiş olmuş olur. Şöyle bir 21.66 ile 22.34'lere kadar bunun da aynı Tüpraş'ta olduğu gibi nasıl eski zirvesini bekliyoruz. Burada da bir ara dirençlere doğru gidişler gelebilir. Ülker'e bakalım. 121 lirayla haftayı kapattı Ülker. 123 lira 60 kuruş, 131 lira takip hatlarımız olacak. 123.60, 117 üzerinde takip edilebilir. Hatta şu 20 günlükler 115, 115-117 üzerinde takibe devam edilebilir. Burada da uzun zamandır devam eden yatay bir kanal var. Yukarı doğru gitmeye çalışıyor aynı Petkim gibi. 131'lere doğru biraz daha ilerletebilirler. Takip hatlarını da veriyorum bir yandan da. Hani tek yönlü izlemeyin piyasayı. Türk Hava Yolları'nda bir uyarı yaptık. Onu söyleyelim. 340 lira çok kritik bir alan. Bakın gitmiyor. Piyasa giderken o gitmiyor. Orada bekliyor. Türk Hava Yolları biraz hani dikkat gerektiriyor. Kimisi için gerektirmiyor ama 340'lar üzerine doğru bir yerleşim geliyorsa o zaman tekrar konuşuruz. Gelir mi? Rusya-Ukrayna savaşından pozitif gelişme olursa evet gelebilir. Ama olmadıkça gelmez. Şimdilik dikkat gerekiyor.
Evet, Doğuş Otomotiv sorulmuş. Doğuş Otomotiv ile alakalı. Doğuş'tan çok harika bir bilanço görmedik. Ford iyi bir performans sergiliyor. Şöyle bir baktığım zaman bütün ortalamaların üzerinde teknik bir bozulması söz konusu değil. En yüksek 204 liraları gördü. Şöyle 193'lerden tekrar destek alıp yukarıya doğru 199'ları da kırıp gidecek mi? Merak konusu, daha hantal kalıyor ama tabii ki. Ama ana resimde trendini de bozmuş değil. Şişe 43 lira 10 kuruşlu haftayı kapattı. 42.74 üzerinde kapanış yapması haftalık performans anlamında keyifli oldu. Şöyle buraya gelecek o. Yani şu 44 lira 50 kuruş, 44 lira 60 kuruş buralara kadar gelecek. 44.30 pardon. Buralara kadar gelecek. Buraların üzerine yerleşebiliyorsa tekrar konuşuruz. Buralara kadar geldikten sonra biraz mukavemetle karşılaşabilir. 44.30'ları kırarsa ama tekrar hareket devam ediyor diyeceğiz. Şişe özelinde de baktığımız zaman. Ford bir diğer takip ettiğimiz şirketti. Şu 104'lerden yaslandı. 111 üzerinde hareket devam etti. 111 dirençti. Orayı da kırdı. 116'lara kadar geldi. Bakın şurası 114.5 kapattı. Daha evvel şöyle bir iğne bırakıp aşağı doğru gerilemiş. 116'ymış orası da. Şimdi burayı da aşarsa biraz coşkuyla eski zirvesine kadar gider. O da dinlenir. Dikkatli olmakta fayda var. Aralıksız güzel bir hareket oldu Ford cephesinde de. Evet. Evet. Çok uzun uzadıya aktarmayalım. Evet, genel resim itibariyle piyasa güzel bir kapanış yaptı. Yeni haftada 271-272 dolarlar ana takip hattımız. Hani bir endeks gerilediği zaman artık dönüyor, yükseliş bitti gibi değil de hani düşen dolar bazlı düşen trendlerin kırıldığını ihmal etmeyin. Sürekli her gün yükselmez. Arada böyle bir negatif mum görürüz ama ana eğilim şu an yukarı doğru. O 287, 288 ile 297 dolar arasındaki banda doğru piyasanın gitme olasılığı daha kuvvetli. Benimle beraber piyasaları takip edebilirsiniz. Bu kanalın YouTube katıl üyeliklerinde ekonomi topluluk var, iletişim topluluğumuz. Burada anlattığım hisse senetlerinin çoğunu oluşum sürecinde orada çoktan paylaşmış oluyorum. Çünkü orada video değil, sürekli mesajla, yazıyla iletişim grubumuzu hareket ettiğimiz için sürekli iletişim kurma imkanımız oluyor. Videoyla kısıtlı oluyor. Bakın ben günde kanalıma girdiğiniz zaman 3-4 tane yayın çıkaran bir yayıncıyım. Altını, gümüşü, kripto varlıkları, her şeyi anlatıp değerlendiriyorum sizlere. Sabah borsayı sıklıkla beraber açıyoruzdur 8.30 yayınlarında. Onun için şurada mutlaka eğer düzenli aktif takipçisiniz Ekonomi Topluluk isimli YouTube katıl üyeliğimize beklerim. Daha çok birebir iletişim kurmak istiyorsanız, daha az anladığınızı düşünüyorsanız, ekonomi toplulukta hani değil de biraz daha sorularım fazla diyorsanız, kişisel portföyünüzü analiz ettiğimiz, eğitim seti hediye ettiğimiz, sizi biraz daha yetiştirmeye oynadığımız, sorduğunuz sorulara cevap verdiğimiz bir birebir iletişim Telegram ya da WhatsApp üzerinden kurabildiğiniz bir alan, birebir iletişim isimli katıl üyeliği. Orada da katılım sağlayabilirsiniz. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok çok iyi bakın dostlar.